Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir yerle karşınıza geldim. Bugün tarihi bir yerdeyiz. Bir ova şehri. Manisa'da şehirden uzak kafa dinleyebileceğiniz, çocuklarınızla eğlenebileceğiniz keyifli bir yer. Gelin birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, o yerin adı Obasça. Bir oba kenti. Rahatça nefes alabileceğiniz, doğanın içinde, şehirden uzak, kendinizi huzurla dinlendirebileceğiniz bir yer. Bana verilen odaya geldik şimdi. Ee, burada konaklayacağım. Gelin bana verilen odayı inceleyelim. Gel. Gelin. Siz hafta sonunuzu burada değerlendirebilirsiniz. Hafta içi de gelebilirsiniz ama. Hafta sonu dedim ki hafta sonu gelmeyin.